Var konuğumuz efsanelerden biliyorsunuz hocam.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Hani benden çok kanalda Zaza'yı istiyorsunuz yani, öyle söyleyeyim. Öldü aga be. Bir aga beynizi alırım bu arada.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel.
Adam Ha gördüm.
She blazing in the club, ganja marijuana. She shot a man down, black clot informer. She no runner, like Rihanna.
Bu onlardan olabilir ha. Zaza'yla bir şey gelecek ya, kill yarışı. Adam kill bırakmadı bana.
Aya. Adam 3 kişi 3 kişi.
Tamam ben de hepsi bende, rahat ol. Bana bıraksana bir hepsini.
Ha, aldım.
Ben de bunlar, rahat ol.
Kaldırmaya gidiyorum. Kaldırıyorum.
Aa,
Bunlar bir dakika bir dakika. Lütfen tamam bir bomba. Dur dur dur. Hop ya ananı avradını. Girdi mi? Abi girmiyor. Hayır. Lan niye girmiyor bomba? Yine uğraştıracak beni ya. Güzel ha. Oha. Aynen aynen. Abi lan. Aa! Bir de bana bombayı bırak. Ama orada arkadaşlar sabah oynasaydım adamı yararlardı yani.
Bitti mi takım?
Zaza'yla harita temizlemece C.
Biz derece.
Yıka Production.